Of be, of be, of ki, of ya, of ya, of be!
Heh, işte benim tanıdığım İhsan Yıldırım bu.
Ne oldu İhsan?
Şu Cavit denen iki paralık herifin ödülü almak için yapmayacağı yalakalık yok.
Ne yapmış?
Yukarı mahalledeki ilkokul var ya, okulun tamiratı, boyası, badanası için bağışta bulunmuş.
Ah bak şu terbiyesize.
Baksana, bir de gazeteye resmini basmışlar. Tipe bak, herife bak, suratında meymenet yok. Altına aranıyor yazsalar kimse aramaz bunu be. Bak, elimi de simsiyah yaptı.
İyi de Cavit Bey'in okulu boyatması seni neden bu kadar sinirlendiriyor?
Ben sinirli falan değilim. Son derece sakinim ben. Ben hayatımda bu kadar aşağılık bir şey duymadım ya.
Aa, okul boyatmak gibi mi?
Sırf beni sırtımdan vurmak için yapıyor.
Ama sonuçta faydalı bir şey yapıyor.
Kendine faydası dokunsun diye yapıyor ama.
Neden? Tekrar ilkokula mı başlayacakmış?
Saçmalama Sevinç ya. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun. Bu boya badana işi ödülü elimden almak için kurduğu bir tezgah.
Sence bu Cavit Bey bu ödülü satın almaya mı çalışıyor?
Satın almak mı? O kara kuru temizleyici kılıklı zibidi ödülü almaya değil çalmaya çalışıyor. Hem de benden. Benim sorunum ne biliyor musun Sevinç?
Hangisini söyleyeyim?
Fazla iyiyim ben.
Ne?
Ben bir ödül almak için bu kadar aşağılık şeyler yapmazdım ya. İnsan biraz şey olur ya.
Utanır mı?
Tanır, tanımaz olur mu? Çok iyi tanır beni. Ve bu ödülün benim için ne kadar önemli olduğunu bilir. Ben o ödülü istiyorum. Bana ne?
Ay, o ödülü kazanabilirsin İhsan.
Bırak Sevinç ya. Benim o ödülü kazanmam olimpiyatta sırık atlamada altın madalya almam gibi bir şey.
Aman canım, bırak ödülün olmayıversin. Senin dürüstlüğün yeter.
Dürüstlüğün ne faydasını gördük ki biz bugüne kadar?
En azından vicdanın rahat eder.
Ben kullanabileceğim bir şeyden söz ediyorum.